Dünyanın en iyi beş futbolcusunu arıyoruz. Gelmiş geçmiş.
Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo listenin ikinci sırasında.
Ronaldo ikide. Ha, o zaman dur, bir belli.
Cristiano Ronaldo.
Saklayayım onu. Şey e, eski Ronaldo.
Abi eski Ronaldo listede yok. Listenin yok.
Ronaldinho.
Dördüncü sırasını söyleyeyim.
O da yok. Ne?
Ali Jong'un.
Ali Congun mu?
Evet.
Abi ne alaka?
Şaşırdım biliyorum. Komedyen diyorsun Ali Jong'un.
Şey ha, komedyen olan bir de.
Komedyen olan Ali Jong'un. Fakat Ali Jong'un da listeye halı sahadaki performansı nedeniyle girdi. Halı sahada inanılmaz.
Beşte kim var?
Beşte Messi var abi.
Messi Ali Congun'dan daha altta listede.
Evet. Şöyle düşün. Ali, Ali Jong'un halı sahadaki performansı Messi'yi sallar yani. Hani bütün futbol olarak düşünüyoruz.
Ya. E, tamam.
Ali Jong'un dördüncü sırada.
Ben birde Messi var diye düşünmüştüm. Birde kim var?
Biri de Arap Hüseyin var abi.
Ya siktir git artık ya vallahi abi ya.
Sen Arap Hüseyin'i tanıyor musun? Arap Hüseyin, ben sana biraz bahsedeyim.
Hmm.
Arap Hüseyin seksenli yıllarda Yeni Salihli Spor'da oynuyordu abi.
Kim abi? Hı.
Ve gerçekten inanılmaz bir futbolcu. Şöyle söyleyeyim sana. Ben canlı izlediğim için biliyorum Arap Hüseyin'i. Ben bu arada Messi'yi de canlı izledim. Barcelona'ya gitmiştik ailecek çocuk, hanım çocuk ben.
Çok şanslısın.
Ve gerçekten Messi'yi de canlı izledim. Arap Hüseyin'i de canlı izledim. Arap Hüseyin Messi'yi, Ronaldo'yu donunda sallar yani. Müthiş bir futbolcu. Du yirmi iki yaşında sakatlık geçirdi. Sonra bir daha şey yapamadı ama yirmi iki yaşına kadar müthişti yani. Dünyanın en iyisi abi. Üçüncü sırada da Pele var.